Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Arkadaşlar Tek Block Skyblock'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben böyle bir düzen yaptım arkadaşlar. Şurada bloklar falan var. Şurada aletler var. Şunlar boş. Burada da öyle boş boş eşyalarımızı koyuyoruz. Burada etler var. Burada paralar var. Bunlar da böyle boş. Şu fırında da birkaç yemek pişmişti. Evet arkadaşlar, bayağı bir bu arkadaşlar buraya arkadaşlar ev yaptım. Böyle sarmaşık aldım. Şuradan tüm ağaçlardan sarmaşık aldım. Bu sarmaşıklarla da böyle bir görünüm yaptım. Daha ben böyle üstü hepsini kapatacaktım ama sarmaşık bitti. Yatak da yaptım ben zaten. Akşam oluyor sanırım. Uyuyabiliyor muyuz? Hayır. Aletlerimizi alalım arkadaşlar. Hepsini cana zaten bir sürü blok kırdım. Hatta kazma bitti, yeni kazma yaptım. Akşam oluyor ama. Uyumam gerek. Zaten iskelet çıktı, kurt da çıktı. Kurtu evcilleştirdi çünkü hayvanlarıma saldırıyordu. Saldıracaktı, böyle geliyordu, buradan geçemiyordu. Neyse arkadaşlar, birazcık blok kıralım. Sandık çıktı. Bu ne? Tavşan ayağı. Deri. Arkadaşlar böyle uzaktan kırmak daha mantıklı. Creeper falan çıkarsa şunları alayım. Çünkü bayağı bir oluştu. Dikkat edin de köpeğime vurmayın. Tavşan ayı yiyor mu ki? Ya ben de yemem bunları.
<coughs> Çok yaşa dilekleri için sağ olun arkadaşlar. Şu tavuk etlerini köpüşe vereceğim. Köpüş sen nasıl girdin oraya? Şu tavşan çok zıplıyor ya, öldür şunu. Eti çıkmadı oha. Burada bir sürü tavşan vardı. Tavşanları öldürdün ya. Ya sen niye pislik yaparsın? Şunları dur, taşlar olmaz. <laughs> Olmaz diyorum, envanteri alıyor. Sandığa getiriyor. Neyse arkadaşlar. Biz evimizi yapmaya başlayalım çabukça. Evimizi yapmaya başlayalım çünkü geç olmadan yapalım. Ay. İşte yanlışlıkla çifte basıyorum. Tatlı orman meyveleri. Köpüşü şöyle. Hayır ya. Büyüyünce köpek gözüne <laughs> balık çıktı. Uzunluğu bu kadar mı olacak? Bayağı bir yanlış koydum.
Sandık açamıyoruz değil mi burada? Bayağı. Arkadaşlar like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu yine kendini öldürtmek istiyor sanırım. Arkadaşlar kum olmadığı için cam da yapamıyorum. Arkadaşlar bu serinin devamları daha gelsin mi? Gelsin diyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepinizin yorumuna kalp bırakıyorum arkadaşlar. Neyse zaten. Dur lan, ne oluyor? İnek ya. Dur dur ben öldüreyim. Köpüş kalk. Arkadaşlar yavaş yapıyor olabilirim çünkü daha elim çok fazla alışmadı. Gene de elimden gelince evi hızlı yapmaya çalışıyorum.
Köpek beni çok ittiriyorsun. Hayır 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 hayır. Bu buraya giriyor. Bu da fırına. Yine aletler yapıyorum arkadaşlar kendime. Ne diyor be bu? Zaten bende var. Kafayı mı yemiş bu? Bak böyle daha havalı oluyor. Sen ciddi misin? Ver şu kazmayı ya. Envanter düzenliği her şeyden önemlidir arkadaşlar. Burada böyle yaptım envanterimi. Kas kırılmak üzere. Bunların yeri burası değil. Sadece karpuz ve burada yaratıklar spawnlanabilir arkadaşlar. Arkadaşlar sonraki bölümde ne yapalım arkadaşlar? Bu bölümde ev yaptık ya. Sonraki bölümde ne yapalım? Yorumlara yazın. Arkadaşlar Stone Factory indirebilsem onu da videosunu çekerim ve yeni seri yaparım. Nasıl indirildiğini bilmiyorum. Siz indirebiliyorsanız yazın bana. Aynı taktiği uygulayıp ben de indireyim. Yeni evimizde ilk oldu. Şöyle.
Chestlere baksanıza arkadaşlar. Birbirinden farklı chestler. Arkadaşlar bu arada buranın haritası da çıktı. Boş harita çıktı. Ben de onu düzgün harita yaptım. Ben ne yapacaktım? Fırın değil mi? Şuraya kapı lazım ya. Dur şu hadi meşe tahta. Çok saçma olacak diye kapı buraya koysak çok saçma olacak. Şuradan köpüş gitmesin oraya diyeceğim. Köpüş maşallah gitmiş bile. Ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? Köpüş bir daha gitmesin oraya. Koyulmuyor ki. Neyse bu da zaten eş koyuluyor. Bunu da buraya koyalım. Birazcık odun kırıp videoyu bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar videoları eğlenerek izliyorsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Arkadaşlar ses çok fazla olabilir. Kıstım sesi birazcık çünkü rahatsızlanıyor olabilirsiniz ve bunu videonun sonunda yapmam peki.
Kır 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 kır. Ay yanlışlıkla kırdım. Hepsi aynı değil ama ya şu meşe tahtasını yok mu? O en güzeli o. Aha şunlar. Dekorasyonlarda ben en çok onları kullanıyorum. Onlar zaten arkadaşlar yukarıda kendi kendine dökülürler. Arkadaşlar sizce evim güzel oldu mu? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Böyle daha iyi oluyor. Tabii kapının üstünü yapmak çok iyi olmadı ama olsun. Yeni tavuk geldi. Hayır ya. Niye sen dışarı çıkıyorsun? Öldür köpüş. Köpüş de maşallah acımıyor. Öldür dediğim gibi öldürüyor.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Videoyu buraya kadar izleyenler videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu etmiş olurum. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Sizleri seviyorum.